Çok acıktığımızda bile yemek seçebiliyoruz. Ama seçmeyenler var. Hem de asıl seçmesi gereken. Hayvanların bizi taklit etmelerine artık alışsak mı? Çünkü gördüklerimize şaşırmaktan kaçamıyoruz. Belki kabulleniriz.
的，你说的我都愿意去。小火车摆动的旋律，都可以是真的。你说的我都会相信。
Heybetlisin, muhteşem bir asaletin var. Gören hem hayran kalıyor hem de korkuyor ama konuşunca tüm karizman yerle bir oluyor. İşte o, bu.
Angula shidi shidi. Twenzetu baba. Yo.
Buz pistinde olmadan da buz pateni hareketleri yapılabiliyormuş. Bu videoda onu da gördük de o hareketlerden sonra başı nasıl dönmedi?
Yo, nakubali baba. Eh, amezunguka na hajapata kizunguzungu. Waonyeshe kwa uzunguki. Hawezi kwenda huko, huyu talented. Inatosha Rashidi, inatosha.
Na ili ujue kama sipati kizunguzungu, nitafanya hichi kitu kidogo.
Yo. Twenzetu. Yo, ah, utaua.
Her yiğidin bir yemek yeme şekli vardır evet. Ne olmuş bununki biraz farklıysa?
这是食物。
شوف نجاة تعلمت السباحة، تسبح نجنج تسبح، يلا نجنج.
Suyu sevmiyorlar diye yıllardır kandırıldık, yanıltıldık. İçlerinden birinin bu yanlışı düzelteceği belliydi. Kısmet bu zamanaymış.
ايوه ايوه يا نجنج، نجنج تعلمت السباحة، نجنج سباحة ماهرة. ايوه يا نجنج، انا شلون عرفت انك تعرف السباحة؟
Tırtıllar nasıl yüzer diye merak ettiniz mi hiç? E tabii ki hayır. Tırtılın yüzmesini neden düşünelim ki sonuçta? Ama görünce de neden hiç aklımıza gelmedi diye düşündük tabii. Kediler tıraş edildiğinde strese girip saklanıyormuş. E varmış bir bildikleri, hayvanları tüylerinden ayırmasak mı acaba?